Arkadaşlar, 15 günlük hava durumu wxharts güncellemesiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hedefimiz 380 abone. 380 abone olursak sevinirim. Abone olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Videoya geçebiliriz. Öncelikle şöyle ayın 4'ünden başlayalım. Ayın 4'ünde sadece Trabzon civarında, Ardahan civarında ve Adana'nın batı kesimlerinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 5'ine geçelim. 5'inde sadece Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 6'sına geçelim. 6'sında sadece Trabzon civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 7'sine geçelim. 7'sinde hiçbir yerde yağış beklenmiyor. 8'ine geçelim. 8'inde de sadece Doğu Karadeniz'de yağış bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 9'una geçelim. 9'unda Trabzon civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 10'una geçelim. 10'unda Trabzon civarında ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 11'ine geçelim. 11'inde sadece Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 12'sine geçelim. 12'sinde sadece Erzurum civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. Hemen 13'üne geçelim. 13'ünde hiçbir yerde yağış beklenmiyor. 14'üne geçelim. 14'ünde bir saniye. Bir saniye. 14'ünde sadece Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde Ardahan civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 15'ine geçelim. 15'inde Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde Trabzon civarında hafif yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 16'sına geçelim. 16'sı bir saniye. 16'sında sadece Trabzon civarında Doğu Anadolu'nun kuzeyinde yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 17'sine geçelim. 17'sinde sadece Trabzon civarında yağışlar bekleniyor. Geri kalan yerlerimiz parçalı bulutlu ve açık olacak. 18'ine geçelim. 18'inde de sadece Doğu Karadeniz'de yağışlar bekleniyor. Hemen 19'una geçelim. 19'unda hiçbir yerde yağış beklenmiyor. Hemen sıcaklığa geçelim. Şöyle ayın 4'ünden bakalım. Ayın 4'ünde tüm bölgelerimizde hava sıcak olacak. Hemen 5'ine geçelim.
5'inde Marmara ve Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen 6'sına geçelim. 6'sında serinleme Marmara'dan çekilmiş ama hafif serinleme olabilir. Daha çok Samsun civarında ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Bir de Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde, geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen 7'sine geçelim. 7'sinde Trakya'da, Marmara'da ve Doğu Karadeniz'de ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimleri, Orta Karadeniz'in kıyı kesimlerinde, yani tüm Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. Hemen 8'ine geçelim. Bir saniye. 8'inde Marmara ve tüm Karadeniz kıyılarında serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 9'una geçelim. 9'unda Marmara'da ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 10'una geçelim. 10'unda aynı şekilde Marmara ve tüm Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 11'ine geçelim. 11'inde de serinleme aynı şekilde Marmara ve tüm Karadeniz'de devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 12'sine geçelim. 12'sinde de serinleme Marmara ve Karadeniz'de devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 13'üne geçelim. 13'ünde Trakya'dan Marmara ve Doğu Karadeniz'de serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 14'üne geçelim. 14'ünde de Marmara ve Karadeniz'de, Doğu Karadeniz'de serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 15'ine geçelim. 15'inde de Marmara ve Orta Karadeniz, Samsun civarında serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 16'sına geçelim. 16'sında Marmara ve tüm Karadeniz sahil kesimlerinde serinleme bekleniyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 17'sine geçelim. 17'sinde de aynı şekilde Marmara ve tüm Karadeniz'de serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimizde hava sıcak olacak. 18'ine geçelim. 18'inde de Marmara ve tüm Karadeniz'de serinleme devam ediyor. 19'una geçelim. 19'unda da Batı Karadeniz, Orta Karadeniz'in iç kesimleri ve kıyı kesimleri, Samsun civarı ve Doğu Karadeniz'de serinleme devam ediyor. Geri kalan yerlerimiz sıcak olacak. Neyse, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.